Evet, ben buraya getirdim e, arabamızın kanını. Şu anda parasını da ödedim. E, iki buçuk gün sonra kan çıkacak. Sonra fakülteye tekrar gideceğim. E, öyle işte yani. Şimdi yürüyorum arabama doğru. E, öyle yani. Ay yoruldum. Öveçlere geldim. Öveçlerdeymiş yeri. Fakülteye götürdük. Kanını aldık. Evet. Şu anda bakın arabama, arabama bakın. Oğluşuma bakın içeride. Ee, şu anda yatıyor. Ve e, ve e, bakın oğlum burada. Değil mi oğluşum? Değil mi anneciğim? Kanını verdik oğluşumun. Ondan sonra gideceğiz değil mi oğluşum benim? Güzel oğlum benim. İnşallah iyileşeceksin. İnşallah bu ilacın sana yeterli gelir. Seni seviyorum benim güzel oğlum. Canım oğlum. Güzel arabam. Sana bir yuva bulsam. Çok akıllı, çok uslu. Ne olur yardım edin, bir yuva bulalım. Çok teşekkür ediyorum hepinize.